Değerli dostlar, herkese merhabalar. Ee, bugün şelpe tekniği ile ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağım faydası olması adına siz değerli bağlama severlere. Bu tekniği öğrenmek isteyenler, bu teknikle türkü çalmak isteyenler bu videodan yararlanabilirsiniz. Umarım sizlere faydası olur. Sözü çok uzatmadan dostlar, şöyle tekniğimize geçelim. İki elimizi kullanacağız arkadaşlar klavyede. Hem sol elimiz hem de sağ elimiz olmak üzere. Tabi bu teknikte arkadaşlar bazı e, işte arkadaşlar bana e, geliyorlar derslerde de, hocam işte sağ elde vurup çekerken e, ses alamıyorum gibisinden, işte vuruyorum çok ses gelmiyor. Bunun için tabii çalışma yapmamız lazım. E, hem parmağımız güçlenmesi gerek. E, yani buradaki hızla olsun, vurduğumuz seslerde temiz ses elde edebilmemiz için arkadaşlar. Onunla alakalı şöyle küçük bir e, tüyo vereyim. Burada bastığımız zaman arkadaşlar hafif, yani böyle direkt kaldırabilirsiniz ama hafif böyle kendinize çektirerek, çok değil ya, böyle abartılı bir şekilde değil ama böyle sanki biraz daha sola yatık yaparsanız arkadaşlar sesi daha net elde edersiniz arkadaşlar. Gibi. Şimdi bugünkü türkümüzde arkadaşlar şöyle bir örneklendirme yapalım dedik. Umarım herkese faydası olur. Tane tane anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. O zaman şöyle bir türkümüze başlayalım. Tabii böyle bir eseri seslendirmek için belirli bir düzlüğü olmamız gerekiyor. O düzeye ulaşmamız lazım dostlar. Yani bunu çok böyle aşırı yeni başlamış kişiler değil de biraz daha bağlamada e, belirli bir seviyede olan dostlar için e, çok önereceğim bir teknik.
Şimdi ilk etapta dostlar ne yaptık? Şöyle baştan aldığım zaman tane tane anlatayım. Buradan do re do re mi mi. Duyumsadığım ses bu. Ama buradaki tabii ki alt telde do notasına basıyorum dostlar. Karşılığı sol notası arkadaşlar. Burada da yani şöyle düşünün, biz sol elimizle do notasını ve sol notasını kapatıp böyle akor çalıyoruz ya. Aynı mantığı biz burada yapacağız. Yani sol elim yerine buradaki sağ elden alttaki do ve sol notasını kullanacağım. Yani do, sol, normalde do sol basıyorum ama basıp kaldırdığım zaman do re do re duyumu alıyorum bakın. Bu aradaki ince sesler arkadaşlar tabii ki armonik sesler. Yani birbirleriyle uyumlu olan sesler arkadaşlar. Bakın ne yapıyorum? Buradan do re do re mi mi. Sol elde ne yaptım? Burada kullandım. İlk etapta hiç sol eli kullanmıyorum. Do re do re mi. Mi de arkadaşlar mi sesini almak için buradan alt telde arkadaşlar la'ya basıyorum. Üst telde mi'ye basıyorum arkadaşlar. Buradan kaldırınca normalde la mi sesi elde etmiş oluyorum. Bastım la, kaldırdım mi. Üst telde de arkadaşlar mi la. Burada bir armonik uyum söz konusu arkadaşlar. Alt teldeki onuncu perdedeki la telinde arkadaşlar. Bakın buradaki perdede birleştireyim. Do re do re mi mi. Mi kaldırdım, mi süsledim sol elle. Birleştireyim. Bunun peşine arkadaşlar. Burada ne yapıyorum? Mi la mi la yapıyorum ama kaldırdığım zaman arkadaşlar la mi mi la sesi geliyor tabii ki. Bunu duyumsak olarak ne duyumsuyoruz arkadaşlar? La mi la mi gibi arkadaşlar düşünelim. Do re do re mi mi. Burada ne yapıyorum arkadaşlar? La mi la mi. Buradaki tartım arkadaşlar Gelibolu tartım olarak düşünebilirsiniz. Gelibolu Gelibolu. Bir daha göstereyim. Birleştirdiğim zaman Ne yaptım peşine? Fa, re, fa'yı çektirdim arkadaşlar. Direkt basıp çekersem arkadaşlar çok bir ses elde edemiyorum arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi böyle hafif aşağı doğru çektirmiş gibi. Çok değil böyle aşırı değil. Hafif bir şekilde arkadaşlar. Yani Yani ne yaptık? La mi la mi yapıyorum burada. Tabi mi la sesi de duyabiliriz. La mi de duyabiliriz arkadaşlar. Fa re mi mi. Yani do re do re mi mi. Fa re mi mi. Ne yaptım? Fa re mi mi. Fa re kaldırdım. Tekrardan buradaki la mi'ye bastım. Buradan da birinci parmakla üçüncü perdeyi kapatınca arkadaşlar tekrardan bir sesi elde etmiş oldum.
Sevgi öğrenciler yirmi
Tekrar. Tabii şuradaki tekniğe çok çalışmamız gerek arkadaşlar.
Sevgili öğrenciler, öğrencilerimiz çıkarken sağlıcakla kalın.
Gelibolu Gelibolu düşünün.
Duygularla tanışmalıyız. Müzikle destek tanışmalıyız.
Sonra arkadaşlar geldim alt tele. Şimdi burada arkadaşlar sol fa sol la sol la fa sol mi yapacağım? Sol fa sol la sol fa sol la sol la fa sol mi sesini almam için arkadaşlar. Şimdi sağ elim arkadaşlar sol notasına geliyor. Buradan da sol elim fa notasına arkadaşlar. İkinci parmakla basılı. Sol bastım, kaldırdım, fa sesi elde ettim arkadaşlar. Sol duyumsadım, kaldırdım, fa sesi. Sol fa. Bakın sol fa sol la sol la fa sol mi. Yani ne yaptım arkadaşlar? Sol fa sol sol fa sol. Sol kaldırdım. Tekrar dördüncü parmakla sol'a bastım arkadaşlar. İkinci parmak fa'da. Sol fa sol la sol la. Yani ne yaptık? Sol fa sol la sol la. Ben burada arkadaşlar sol fa. Sol bastıktan sonra bakın burada bir la sol la sol geliyor. Birleşince ne oluyor? Sol fa sol la sol la. Kaldırınca tekrardan fa sesi elde edeceğim arkadaşlar. Dördüncü parmağı da kaldırdım. Sol fa sol la sol la fa sol mi. Buradaki birleşime dikkat. Sol fa sol la sol la fa sol mi. Sol fa sol la sol la fa sol mi. Do re mi fa re mi. Yani yaptık? Sol fa sol la sol la fa sol mi. Do re mi fa re mi yapabiliriz.
Mi, mi gibi alabiliriz. Yani şöyle birleştirelim. Bu da olur arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar mi, re, mi, do, re, re alacağız. Mi, re, mi, do, re, re. Burada tekrardan arkadaşlar yine la, mi, mi, la basıyorum. La, mi çektim arkadaşlar. Mi, re, mi, re duyumsaması alın. Mi, re, mi, do. Bastım, kaldırdım arkadaşlar. Mi, do yapacağım. Mi, re, mi, do. Yani mi, re, mi, do da yapabiliriz ama burada mi, re, mi, do yapmak daha mantıklı. Mi, re, mi, do, re, re. Şimdi buradaki re, re'yi nereden alacağım arkadaşlar? Orta telle birinci parmak la'ya basıyor. Orta telde arkadaşlar re notasına geliyorum. Burada arkadaşlar alttan da la teline, la perdesine basıyorum arkadaşlar. Orta telde re teline. İkisine birlikte. Buradan da la kapalı. Yani mi, re, mi, do, mi, re, mi, do, re, re. Mi, re, mi, do, re, re. Biraz önce yaptığım teknik burada da aynı şekilde. Mi, re, mi, do, re, re. Burada ne yapıyorum? La, re, la, re yapıyorum ama la, re, re, la sesi geliyor arkadaşlar. Siz Gelibolu'yu çalışın burada. Gelibolu, Gelibolu, Geli. Yani G vurdum arkadaşlar. G hecesi la'da kaldırınca Li hecesi R'ye denk geliyor arkadaşlar. Geli, Bolu, Geli, Bolu. Geli, Bolu, Geli, Bolu. Yani yapıyorum la, re, re, la, la, re, re, la. Mi, re, mi, do, re, re. Mi, re, mi, do, re, re. Tekrardan kaldırdım. Mi, do. Yani ne yaptım? Mi, re, mi, do, re, re. Mi, do. Buradan mi, do. Mi, do, re, re. Tekrardan yaptım. La bastım. Yine burada re, re. Re sesi nasıl elde ediyorduk arkadaşlar? Orta telde re'ye basıyorum. Alt telde la'ya. İkisini birlikte. Mi, re, mi, do, re, re. Mi, do, re, re. Birleştireyim.
Tekrar. Burada arkadaşlar artık burada tüm telleri tarayarak buradan artık si, do, do, si, si, la, la. Burada arkadaşlar sağ elimiz si, do, do, si, si, la, la. Yukarı aşağı yukarı aşağı olmak üzere arkadaşlar. Burada da ne yapıyorum? Sol elle si ikinci arkadaşlar parmağımla si ve fa'yı kapatıyorum. Do'yu da kapatıyorum. Si, do, yani si, do diyorum. Si, do, do, si, do, do, si, do, do, si, si, la, la, si, do, do, si, si, la, la, si, la, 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 si, do, la, si, sol, la. Buradan yaptım arkadaşlar. La, si, do, la, la bastım, si bastım, do bastım, kaldırdım. Birinci parmak la'da la sesini elde ettim tekrar. La, si, do, la. Burada dikkatli bakalım arkadaşlar. La'ya geldim, la bastım. Sol elle si bastım arkadaşlar. Sağ elle arkadaşlar tekrardan do bastım orta telde. La, si, do, la, si, sol. La, si, do, la, si, sol. Böyle de alabiliriz. La, si, do, la, si, sol. Sağ elle de si'ye gelebiliriz. La, si, do, la, si, sol, la yapabiliriz. Sol elle de alabiliriz. Do, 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 si, si, la, la. Bu kez ne yaptım? Direkt si almadan do'ya geçtim. Si, do, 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 si, si, la, la. Si almadan do'ya geçtim arkadaşlar direkt. Yine aşağı yukarı aşağı yukarı arkadaşlar. Do, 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 si, si, la, la. Do'yu kapattım. Do, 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 si, si, la, la. La, si, do, la, si, sol, la. Tekrardan do, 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 si, si, la, la. La, si, do, la, si, sol, la. Şeklinde türkümüzü bitirebiliriz. Umarım herkese faydalı olmuştur dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.